Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. Ve lâ tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvâli vel enfusi ve's-semerât ve beşşiris sâbirîn. Ellezîne izâ esâbethum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râci'ûn. Ulâike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulâike humul muhtedûn. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tü aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tariqin mustakim. Vafu anna ya Kerim. Vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve eşrifna bi şerafeti hatmil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'anil azim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve edkhilnel cennete me'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Aşr-ı Şerif'ten hasıl olan ecir ve mensubatı, evvelen bizzat Hace-i kainat, iki cihanın sevgilisi, rol model Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şeriflerine, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Safiyyullah ve Hatemül Enbiya aleyhissalatü vesselam Efendimiz, bu ikisi ve bu ikisi arasında gelmiş olan bütün peygamberlerin de ruhu şeriflerine, sahabelerin, tabiinlerin, tebe-i tabi, muhacir, ensar, evliya ve şühedanın ayrı ayrı ruhu şeriflerine, burada bulunan cemaat-i Müslüminin ahirete irtihal eden dede, nine, anne, baba, eş, evlat ve ayal ve cümle akraba-i taallukatlarımızın her birinin ayrı ayrı ruhu şeriflerine, ehli imanın, mümin, mümine, müslim, müslime, bütün din kardeşlerin ruhuna hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, hassaten huzurunda bulunduğumuz şehidimiz Ömer HALİSDEMİR kardeşimizin ruhunda şad eyle. Mekanını cennet eyle Allah'ım. O komutanın emri gereği hiç düşünmeden, oğlum Ömer bir hain geliyor onu vur dediği zaman çekinmeden alnından vurup 30 kurşunla şehadete koşmuştu ya Rab. Sen onun şahitliğini kabul eyle Allah'ım. Bu emrin sonunda Ömer biliyorsun şehadet de var. Hakkını helal et dediği zaman helal olsun komutanım, sen de helal et demek suretiyle vatan, ezan, bayrak uğruna hiç çekinmeden Anadolu irfan ve İslam'ıyla haine karşı koyan, şehadete gülerek koşan Ömer HALİSDEMİR kardeşimizin şahsında bütün şehitlerimizi de hatırlıyoruz. Ruhları şad olsun ya Rab. Rahmetini, merhametini esirgeme ya Rab. Ya Rabbi bizlere de o şehadet ruhunu taşımak suretiyle içeriden ve dışarıdan gelen hainlere fırsat vermeyerek ülkemizi en güzel şekilde savunmak suretiyle maddesiyle manasıyla yeryüzünde hakkın hakim olması ve adaletin tesisi için çalışanlar olmayı bizlere lütfeyle Allah'ım, ikram eyle Allah'ım. Ya Rab nesillerimizden salih ve salih evlatlar ikram eyle.
Kendimiz namazı dosdoğru kıldığımız gibi namazı kılacak ve kötülüklerden uzak duracak olan nesiller ikram eyle Allah'ım. Rol model Efendimizin senden talep ettiği dünyevi uhrevi ne kadar güzellik varsa istiyoruz, ikram eyle Allah'ım. Her türlü fitneden, fesattan, hainlerden uzak eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi günahkarız, rahmetinden ümit varız. Sen affedensin, affı seversin, kerimsin, cömertsin Allah'ım. Bizleri bağışla Allah'ım. Rahmetini, merhametini bizden esirgeme Allah'ım. Yapılan dualarımızı Beytullah'ta, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te yapılan ve müstecap olan dualarla birlikte kabul et Allah'ım. Ya gaziyel hacat ve ya mucibet davat, istecib duaena, istecib duaena, istecib duaena. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Azametullahi ve icabeti kabulu duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şumerzana verham mevtana istecib duaena bi hurmetil Fatiha. Mekanı cennet olsun.
Ağzınıza sağlık. Allah kabul etsin.
Mekanı cennet olsun.
Allah kabul etsin. Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun.